Şanlıurfa'da kış hazırlıkları başladı. İplere geçirilip kurutulan ve kış aylarında satışa sunulan kurutmalık patlıcan, biber ve acur artan fiyatlardan dolayı talep görmüyor.
Şanlıurfa'da kurutmalık sezonu açıldı. Yaz mevsiminde sıcak havalarda büyük emeklerle hazırlanan çeşit çeşit kurutulmuş sebze vatandaşların tüketimi için satışa sunuldu.
Kış hazırlıkları her yıl olduğu gibi bu yıl da yaz aylarında başladı. İşletmeci Kemal Bey bize kurutmalıklar hakkında bilgi verecek. Kemal Bey merhaba.
Merhaba.
Kurutmalık sezonu başladı.
Sezonu başladı. Hı hı. Ama fiyatlar bu yıl çok yüksek.
Birçok çeşit kurutmalık belli aşamalardan geçerek dükkan önlerindeki askılarda yerini aldı.
İleride.
Aynen Urfa'da yok. Yani Urfa'da olmadığı için fiyatlar da bayağı bir yüksek. Geçen
Meyve ve sebze fiyatlarında yaşanan artışlardan kuru patlıcan ve biber de nasibini aldı.
dizinesi oynuyor. Yani fiyatlar çok yüksek. Evet.
Peki sebze
Kış aylarında tüketilmek için yazın hazırlanan kurutmalıklara bu yıl beklenen talep olmadı.
Tabii ki yüzde yüz yansıdı. Yani ona da yansıdı.
Vatandaşların kış mevsimine hazırladıkları kurutmalık ürünler bu yıl beklenen ilgiyi görmedi.
on beş lira satıyorduk. Yani bu yıl elli T L. Aynen aynen.
İşletmeci Kemal Çatın, kurutmalığın üretimi ve satışı hakkında bilgi verdi.
genellikle yerli turistlerden yana mı oluyor yoksa Urfalılar da tercih ediyor mu?
Yani Urfa'da az, yerli turist daha fazla. Yani Urfalı az mesela. Yerli turizmin e, alması daha fazla, daha yüksek.
Eskiden kadınlar evde de yapabiliyordu aslında.
Evet evet şu an işte herkes şu yok fazla değil. Şu an e, tercih edilmiyor. İşte bu yıl satış da bayağı mesela bir durdu. Yani fiyatlar dört kat oldu öyle söyleyeyim. on lira on beş lira sattığımız patlıcan biberin bugün dizinesi elli T L altmış T L. Yani millet zor biraz alamıyor yani.
Peki yoğunluk ne zaman başlıyor?
Yoğunluk zamanı zaten.
Şu an başlıyor.
He, başlıyor başlıyor ama fiyatlar çok yüksek.
Kaç ay sürüyor yoğunluğu genellikle?
Yani kışa kadar mesela sonbahara kadar devam ediyor mesela, sonra duruyor.